Habib Baba, dördüncü Murat devrinin gizli, kimsenin bilmediği Allah dostlarından biridir. Yaşlıdır, fakirdir, gariptir. Fakat Rabbinin katında da alemlere denk olan bir zenginliği, bir yeri vardır. Yaşlı Habib Baba, tozunu, yorgunluğunu atabilmek için bir gün uzun bir kervan yolculuğunun sonunda Erzurum'dan İstanbul'a gelir. Dediğimiz gibi yolculuğunun yükünü, ağırlığını, tozunu, toprağını atmak için bir hamama gider. Niyeti şöyle iyice bir keselenip paklanmaktır. Bedenini de ruhuna denk kılmaktır tabir yerindeyse. Fakat hamamcı Habib Baba'yı içeri sokmak istemez. Bugün der, Sultan Murad'ın vezirleri hamamı tamamen kapattı. Dışarıdan müşteri alamayız. Habib Baba üzülür. Rica eder, minnet eder, yalvarır. Ne olursun der. Kimseye varlığımı belli etmem. Aceleyle yıkanır çıkarırım. Bu tozlu bedenle Rabbime ibadet ederken inan utanıyorum. Bin bir dil döker. E, hamamcı da ehli insaftır. Dayanamaz, kabul eder Habib Baba'yı. Hamamın en sonundaki odayı gösterip baba der. Şu odada hızla yıkanıp çık. Para da istemiyorum senden. Yeter ki vezirler senin farkına varmasınlar. Habib Baba sevinerek kendisine gösterilen yere girer. Yıkanmaya başlar ve bu arada hamamcının karşısında yeni bir müşteri daha belirir. Boylu boslu, genç, yakışıklı biridir bu gelen. Onun da görünümü fakirdir ama sadece görünümü. İkinci müşteri kılık değiştirmiş olan dördüncü Murat'tır. O gün vezirlerinin topluca hamam sefası yapacaklarından haberdar olan padişah merak etmiştir. Hele bir bir bakalım demiştir. Bizim vezirler hamamda benden uzakta kendi başlarına ne yaparlar, nasıl eğlenirler? Ve bu merak padişahı tebdili kıyafet ettirerek hamama getirtmiştir. Az önce yaşananlar bir kere daha yaşanır, bir kere daha tekrarlanır. Hamamcı vezirler der, almak istemez. Padişahsa ne olursun der, bastırır ve galip gelir. Habib Baba'nın yıkanmakta olduğu odayı gösterir hamamcı, genç padişahın kulağına da fısıldar. Şu odada bir ihtiyar yıkanıyor. Sen de sar peştemalı beline, gir yanına. Beraber sessizce yıkanın, bir an evvel de çıkın. Ve ekler, aman ha vezirler varlığınızı bilmesin.
Sonra dördüncü Murat da Habib Baba'nın yanına süzülür. Beraberce sessizce yıkanmaya başlarlar. Bu arada hamamın büyük salonundan gelen tef, dümbelek, şarkı, türkü sesleri hamamı çınlatmaktadır. Habib Baba'nın gözü genç hamam arkadaşının sırtına takılır. Biraz kirlenmiş gibi gelir ona. Allah hikmeti gereği dostuna o yanındakinin tebdili kıyafet etmiş padişah olduğunu ilham etmiştir. Ve yanındakini görüntüsüne uygun, kendi gibi fakir bir delikanlı zanneden Habib Baba yumuşak bir sesle konuşur. Evladım der. Sırtım fazlaca kirlenmiş. Müsaade edersen bir keseleyi vereyim. Padişah aldığı bu teklif karşısında şaşkınlaşır ve çok da büyük bir haz duyar. Haz duyar çünkü ömründe ilk defa biri ona padişah olduğunu bilmeden sırf insan olarak karşılık beklemeksizin bir iyilik yapmayı teklif etmektedir. Memnuniyetle Habib Baba'nın önünde diz çökerken buyur baba der. Ellerin dert görmesin. Bu arada içerideki alemin sesi hamamı çınlatmaya devam etmektedir. Habib Baba dördüncü Murad'ın sırtını bir güzel keseler. Fakat padişah kuru bir teşekkürle yetinmek istemez. Ne de olsa insandır ve o da her insan gibi kendine yapılan iyiliklerin kölesidir. Baba der, gel, gel ben de senin sırtını keseleyeyim de ödeşmiş olalım. Habib Baba teklifin kimden geldiğinden habersiz tebessüm içerisinde olur evlat deyip sultanın önünde diz çöker. Bu arada Sultan Murat kese yaparken bir yandan da Habib Baba'yı yoklar, ağzını arar. Baba der, görüyor musun şu dünyayı? Sultan Murad'a vezir olmak varmış. Bak adamlar içeride def, dümbelek hamamı inletiyor. Sen ve bense burada iki hırsız gibi. Habib Baba Sultan Murad'ın cümlesini tamamlamasına fırsat bile bırakmaz. Kendi hükmünü söyler. Sultan Murad'ın Habib Baba'dan duydukları ağzı açık bırakıp keseyi elden düşürtecek cinstendir. Be evladım der Habib Baba. Sultan Murat dediğin kim? Sen asıl alemlerin sultanına kendini sevdirmeye bak. O seni sevince sırtını bile Sultan Murad'a keselettirir. Hoşçakalın efendim.